Of everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Bir dakika atlama, oyundaki ismin ne bro senin? Oyundaki ismin ne kanka?
Gel gel. Senin ne? Senin ismin ne?
Atladı abi.
Atladı mı?
Adam atlamadı ki,
Çok büyük bir cevher.
Aynen abi.
hala konuşuyordu benimle.
Ses kesildi de. Ben de.
Ya bir şey dedi de anlamadım o ses.
Cevher kardeşim, cevher cevher.
Ulan o yüzden geç atladım. İsmi neydi beyler, aldınız mı?
Cevher.
Cevher. Ne diyor?
Öyle mi? X Kral T R dedim.
Tam geliyorum P K'da falan.
Küf
Gel sen
Sıkıntı yok yani dedim.
küfür ediyor değil mi?
yeter ya. Sen yeter yeter.
Yo, normal bir şekilde ismini istedi ya sadece.
Hı. Oğlum niye hatırladınız o zaman o kadar?
<laughs>
Baba Pro yirmi bir.
Hı.
Yanlış dik verdim, hiç sıkıntı yok.
Sağ ol Kerem, eyvallah kardeşim.
S K S no birim ya.
Aa abi bak burada A K varmış.
Ah be, nasıl ya? Tüh. Bende Beril var.
Okey.
Eskiden bu ring böyle değildi ya. Değişmiş.
Yaşarken oldu.
Musab.
Ben böyle değildim. Ha.
Hediyeni bana hes- şey yapsana. <laughs> Hediyeni bana hesap versene diyecektim.
Tamam.
Hesabını bana hediye etsene.
Tamam.
Geldim abi.
Niye? Hesap benden daha değerli mi? Öyle.
Ben vereyim mi abi şimdi?
Lan tamam diyorum, adama bak ya.
Diyor ben şey diyorum ya, Kerem'e söylüyorum. Sen geldin falan. Buyurun.
Geldim abi dedi. Sen geldim abi diyemez mi? Geldim abiden nasıl olumsuz bir şey çıkardı ben onu anlamadım.
Yelek yok mu ya?
Yelek yok.
Selamünaleyküm, geldim.
Gerek de yok kardeşim hani.
Bence de ya.
Arkadaşlar normalde çok yayın yapıyorum ama bugün, bugün bilmiyorum bana.
Oo kardeşim benim o.
Yayına girmeden önce Musab benim birazcık moralimi bozdu, o yüzden modum düştü ya.
Sen, sen yayında mısın?
Yo ben kapattım çoktan ya.
Aa. Ha, yok.
Beyler gelecek misiniz artık, polis mi çağırayım? Baygın yaptım.
Sen kaç numarasın?
Alo.
Geldim.
Ya ver, var ya benden bir dört tane olacak böyle. Oynayacağım her gün.
iki. Adamlar geldi buraya. Önümde. Şurada bir yerde.
Bak şimdi Musab dedim de
Ben böyle değildim.
Ha?
Headshot dedi abi bir tane. Ay.
Wait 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 wait. Çok az kaldı. Şu
Sağla açıldı mı bitti. Sağdakini vur.
kazinonun üstüne çıkıyorum, bekle abi.
Ay, al- oğlum artık şunu vur ya dibindekini.
Ya bandaj basıyorum ya.
Vurdun gazinoyu. Gazinoyu mu vurdun?
Yok yok, baygın aldım. Sana açtım.
Nerede adamlar?
B P yedi baygın.
Sağ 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 sağ. Oğlum artık şu altındakini vur Samet. İlk vuracağın adam o.
Ne abi?
Adamı niye vurmadın ilk başta?
Ben iki kişi bayılttım burada.
Hayır, orayı zaten vurabiliyorsun. Ölüyordum ha.
Şurada mıydı adam? Ben daha yeni gördüm ya.
Oğlum dedim ya altında diye, Allah Allah. Duymuyor mu adam? Altındaki adamı duymuyor musun?
Vallahi duymadım ya.
Bitiriyordu Allah.
Oyun oynuyor.
Nerede?
Burada da abi nerede olduğunu tam bilmiyorum. Ya odada ya sol tarafta kutunun orada.
Kerem, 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 Kerem yapma Kerem.
Heh.
Yapma kardeşim.
Yok abi ben.
Burada. Lu. Aa Cevher dur.
Bak Cevher Cevher.
Dur.
Vallahi Cevher. Dans et.
Dur.
Oğlum ne oldu lan?
Lan deme, lan deme.
Ne nereden geldi?
Cevher. Dur lan deme lan. Cevher kardeşim ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
Lan deme lan.
Cevher.
Cevher ben X Kral T R kardeşim.
X Kral T R kardeşim.
Kardeşim eline sağlık.
Cevher oldun mu Cevher? Eyvallah.
Cevher Cevher.
Eyvallah.
Musab.
Kardeşim benim o ben.
Kardeşim benim o ben.
Çok iyi bir adamsın. Musab.
Niye?
Bu Sweetness Instagram ya Allah He.
<laughs>
Aha abi gerçek hep.
Gerçek adam. Uzak. Aa araba geldi.
Yok ben sana ben sana ben sana hangisini sorsam sen şey diyeceksin Şiar bana.
Ay.
Dur dur.
Instagram full Sweetness.
Sen aynen aynen tamam mı?
Aynen ver
Bir tane daha
Bir daha
ver.
adam var abi herhalde.
yapalım.
Tamam.
Cana bir onun ha. Biter.
Hangisini?
Türk müydü bu?
Bay, al bir, al bir baştan.
Hatırla beni hadi.
Hatırla beni.
Musab gel gel gel. Sor abi.
Ne?
Musab örnek verin benden beş elli altı ise var mı falan de.
Ee, Şiar beş elli altı var mı?
Ha burada adam yok değil mi? Şimdi ölmeyeyim.
Instagram full Sweetness getiriyorum.
<laughs>
Burada adam yok herhalde abi.
<laughs> Ee, Lan dur ara bizim arabaya niye sıktınız?
Instagram full Sweetness özür diliyorum.
Ha tamam. Şiar arabaya bin.
Instagram full Sweetness geliyorum bilmiyorum.
<laughs> Ee,
Vay be. Taktiğe bak.
Vay be.
Biri mi sıktı?
Güzel ama.
YouTube Sweetness bilmiyorum nereden sıktılar.
Yok ya ben L G attım. Araç geliyor abi.
Enemies ahead!
Oo.
Instagram full Sweetness adam.
Aa,
Instagram profilinde sende Musab. Helal be. YouTube Short ne?
ben bitti sandım ha. Kaç kişi ki bunlar? üç mü? dört.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Günaydın günaydın.
Godzilla'ya bak
Oğlum
Enemies ahead!
ya.
kaskımı kırmış yine ya.
Nerede ki? Aa gördüm.
İnfosu var mı? Düşman görüldü at.
Enemies ahead!
Bilmiyorum abi. Yanlış bilmiş herhalde.
Aa adam adam adam.
Ulan çukurdaymış yer. Gel gel. Niye sıktın lan? Biz belli ettik.
Abi adamın canı yok ya.
Yo yo bakacağız zaten.
Şunu alabiliyor musunuz şurada?
Watch out!
Nerede?
Arkayı alacağız birazdan.
Arkaya alın bak canı bir. Hiç yok ya.
Nerede?
Araba rahat bir şekilde.
Bak şurada.
Watch out!
O adam hala bizimkileri sıkıyor ya, bizi bilmiyor.
Harbi mi?
Vallahi biz.
O zaman geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun onun.
Baba. Ay kanka
O ne lan? Neye çarptık?
Ee, Kerem arka bize oynuyor şu an, haberin olsun.
geldi. Geldim.
Büyük ihtimalle.
Arka gözükecek ya şer. O niye gözükmüyor?
İşte çok şey yaptım ya.
Sen oraya baksana, ben bunu doğrulayayım biraz.
Arabaya bindi şer.
Arkayla şeyde. Nerede?
Bana hala deniyor ya. Hala deniyor.
Biletlerini aldım. Oy oğlum mükemmel be.
Kardeşim nereye gidiyorsun ya?
Abi şu adama baksanıza ya. A V M'si var adamın.
Bagi? Bagi şer bak.
Aynen.
Şer binip gitsene kanka. Devam etsene.
Okey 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 okey. Bu taktiği çok severim.
O da binecek.
Kanka sana net info da
Devam et git.
Şu mavidekiler de A V M var ya.
vereceğim. Solda bak bana çıkacak. Dur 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 çıkma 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 çıkma. Hala sana fokus.
Değil değil bana bak.
Ay. Ben dedim ya.
Bunlar oynayabilir. Bende de kask yok biraz.
Oyna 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 oyna. Bizimkiler oyna.
Boost versene.
Nereden oynayacak?
Bir dakika abi, şu anda baygın. Şurada adamlar. Şunda.
Üçlü abi.
Watch out!
Şey yok.
Mavide mi?
Abi mavi.
Mavide nasıl oynasın oğlum oraya kadar?
Bunlar yapar ya. Kask yelek de sıfır zaten.
Ya oha ya. Ya Şiar. Ya oğlum bunu da yaptın ya.
Ne yer ne yer gel.
Helal olsun ya. Ya adam ters takla attı diye arka lastik gitti ya.
Gel gel. Aa, tekerlek araç hala gidiyor gel.
Ya ya gitmiyor boş.
Abi H S yemiyor adam var ya bu.
Oğlum.
Nerede?
Aa! Köşeden bak pikliyor.
Tamam onu ben bayacağım. Bir daha piklersin.
Yemiyor ki adam. Kafasına yemiyor.
Kardeşim bak nasıl yediriyor.
İki olmuş abi.
Body yedi ya.
Ay başka yerden baktı. Ulan buradan bakman lazım senin.
Oha Şer abi de maskara var sandım.
Mark ne dedim? Maseler mı dedin? Bir daha söyle bir.
Ma maskara abi maskara.
Ha.
M dört mor ya.
<laughs>
Arabanın ismini söylüyor sandım ha.
McLaren abi bu arabanın ismi değil mi?
Allah'ım yarabbim.
McLaren değil, McLaren.
McLaren, McLaren işte.
O çocuğa sal ya Allah Allah. Çocuğu niye salmıyorsun?
Abi Godzilla'ya bak şuradan geliyor.
Enemies ahead!
<laughs>
Ya Kerem,
O sabaha kadar savaşacağız.
Ay nasıl ya?
Kerem var ya.
Kerem benim bu piyasada bir numaralı kardeşim ya. Kardeşim.
Tamam. Beyler gelin gelin.
Ey.
Ne bekliyorsunuz?
Abi tek yiyeceğim diye korkuyorum ya.
Aynen cover'dan geç.
Kerem abini seviyorsun değil mi?
Tabii abi.
Yine body yedi Allah'ım yarabbim.
Kerem sana zamanında hatırlıyorsun bir soru sormuş çok eskiden. O bu şu falan. Şu an fikrin değişti değil mi?
Evet abi.
Yemin et.
Abi.
Abi adam zorla yemin ettiriyor lan.
Yemin ederim.
Body yedi.
Adamı zorla kendimi sevdireceğim ha.
Aynen aynen.
Kerem doğru söyle.
<laughs> Oğlum böyle dersen zaten adam mecburen evet abi diyecek.
Kerem. Kerem benim değil mi ama?
Ya evet, hadi ya hadi ya söylesene. Falan
Abi.
Best'im değil mi Kerem?
yapıyorsun. Bombayı. Bir daha atladı.
Abi bir tane daha atladı. Da. Aynen kardeşim.
Alıcı yargı dağıtıyor chatte. Levi Ackerman.
<laughs>
<laughs> Abi.
Beyler gelin arkamdan.
Ben önden gireyim abi size.
Ya çatıya çıktı galiba. Aşağı atladı.
Kan abim gelmiş chat'e. Okan abi. Abi.
Selamünaleyküm.
Zımbırtı.
<laughs> Abi A V M var bunda.
Adamlara var ya attım body'nin hesabı yok ya. on beş kere body yedi.
Aldım abla. Bir kez aldım.
Kardeşim.
Sabah A V M mermisi var mı ya? Alırım beş tane.
Aa fişek.
A V M mermisi var, biraz atarım. Yarısını atıyorum. Dokuz. O Aylin mi?
Ya bin artık ya.
Musa orada ölse ne diyeceğini söyleyeyim. Ya beyler. Beyler. Abi neredesiniz?
Beyler, beyler.
Nereye bakıyorsun abi?
Abi ciddi misiniz ya?
Tepe de var.
Daha göstereyim.
A- Adam gözükmüyor ki. Göster hadi. Aa yani güzel yer alalım.
Ha koyunmuş aynen.
Ha koyun olayını yeni anladım. Sana e, koyun attılar, sen de baykuş dedin değil mi?
Aynen.
Ersin abi de Ruja mermi diyor.
Ciddi ciddi baykuş dedin.
beş elli altı diyordu.
Ersin abi diyebilir.
Abi.
Yayına baykuş abi. Yayına baykuş.
Buna kaldım abi. Hı.
Enemies ahead!
Bomba atıyorum sol tarafa.
Beyler sağ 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 mini mini. Açıl kulübü.
O mini D var ya. Bir görsem.
Ya şu sola oynayalım mı? Bir baygın daha yaptı Kerem abi.
Ağaçtaki bayıldı mı? Ağaç önündeki ağaçta adam vardı. Şiar.
Yok, görmedim.
İçeride. Beyler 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 ben vurabilirim ama vurmuyorum.
Ya üf.
Burada yayıncı var. Yayıncıya saygı. Respect.
Beyler ben bayıldım, ölebilirim bu arada. Yukarıdaki boş insan.
Oyun çöküyor ya.
Ne yapıyorsunuz abi?
Beyler satmayın şu oyunu ya.
Kerem'i alıyorum ben. Kerem'i alıyorum. Kalsana burada dayı.
Evet.
A V M vardı değil mi senin Samet?
Yo.
Tamam.
Bunlar arkadaşlarını tavaladım da biraz sinirlenmişler.
Ney?
Ne zaman tavaladın?
Body shot dedi.
Demin.
Niye tavalıyorsunuz ki oğlum? Millet tava atmayın ya. Şimdi bak sana tava attı diye ben sinirlendim.
Ay adamlar tepede.
Bu adamı tava atmam lazım. Yo vallahi sinirlendim.
At abi. Ya bunlar
Onları burada bırak.
düz oyuncu aslında da M K'dan aldım ya.
Hadi dedi. Enti diyoruz, enti enti. Şu an ayaktayım. Win gelecek bu maç. Rahat ol. Ee, Kerem abi burada kal. Ben de Mustafa abine de desteğe gidip yakıt bitti. Yemin ederim.
<laughs>
Bir kişinin var.
Viva diyorum, Eckerman diyorum. O açıkta ben.
Öbür
Ha onu dur, bitirme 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 gelsin bitirme gelsin.
Sen de sen de Musab Musab.
Tamam abi.
Tamam diğerini bırak gelsin. Bırak gelsin. Ya öldü ya.
Aa, biri vurmuş. Ben de alana öldü sandım.
Şiar kaldırıyor musun?
Base'li diyorum ya sana.
Bu adam indi mi?
Ne oldu? Ne oldu?
O var.
Bot adam, bot adamlar.
Dur Samet. Bomba attı sağa. Beyler gelsenize arkamdan.
Lobi at kardeşim, anca lobi gidersin.
Abi sağ açılmış ha.
Tamam tamam. Duydum.
Çocuk ha bunlar.
Teacher.
beş yaşında.
E beş yaşındaki çocukla niye uğraşıyorsun o zaman? Samet.
Hiç bir şey demedim ki. Bir kelime ettim. O
Musab'cığım vallahi içim rahat oldu. Win aldık beraber.